Selamünaleyküm kardeşler, hoş geldiniz. Şimdi bu diğer serilerde yaptığımız gibi önden kaynakları vereyim dedim. Hani biraz kaynak şeyi çok düzenli değil <laughs> Antik Yunan'a nazaran veya diğerlerine nazaran. <clears throat> O yüzden biraz kaynaklarla ilgili konuşmamız lazım. Freud serisi bitmedi. Biz şöyle yapıyoruz. Kanalda yeni olan kardeşler var muhtemelen. Seriyi yapmadan bir ay önce, 1,5 ay önce falan kaynakları belirtiyoruz ki çalışmak isteyen konuya çalışabilsin. Burada çok çalışmanızı tavsiye etmeyeceğim. Sadece kitaplar ve mantık, yani benim kullanacağım kaynakları anlayın diye şey yapacağım. Çünkü kitaplar düzenli değil. Konu da herkesin çalışmasını <laughs> gerektiren bir konu değil. Neden bu konuyu inceliyoruz? Polisiye romancılık yaptığımızdan değil. Birkaç önemli husus var. İnsan hayatının temeline dair. Çok her insanda olan itkilere dair. Şimdi bir şiddet hususu var. Bu hayatımızın her köşesini kuşatan bir şey. İki, insan içindeki dürtülerle alakalı. Yani şiddeti doğuran dürtülerle alakalı düşünmemiz gerekiyor. Burada normal insanda şey gibi düşünebilirsiniz. Böyle elektrik akımı gibi. Şu aralıkta bir salınım varken seri katillerde şu salınımı görebiliyoruz. Yani bu dürtüleri çok daha bariz bir şekilde fark edilebilir, görülebilir bir şekilde müşahede edebiliyoruz. Ben seri katil konusunu o yüzden bayağı bir ilk okuduğumdan beri çok dikkatli bir şekilde incelemeye çalışıyorum. İnsan içindeki şiddetin kaynağı nedir? Nasıl tetiklenir? Nasıl engellenir? Nasıl anlaşılır? Bu mevzuya önem veriyorum. Önemli bir konu. Meşhur bu ihtiyaçlar hiyerarşisi var biliyorsunuz Maslow'un. Oradaki insanın en temel ihtiyacı güvenliktir. Yani insanın açlıktan daha önemli bir ihtiyaçtır. Çünkü insan karnı açken güvende olmayı, güvende değilken karnı tok olmayı tercih eder. O yüzden güvenlik önemli bir husus. Seri katiller bununla ilgili önemli bir örneklem skalası. Bu işin en uç noktası olduğu için örnek şeylerin, o dürtülerin kolay görünmesini sağlıyor. Bu bağlamda birkaç konuyla iç içe seri katillerin şeyi ve bunlar gördüğüm kadarıyla akademik düzeyde de ciddi bir şekilde çalışılmamış Türkiye'de. Yani birincisi seri katillerin psikolojisi, ikincisi yani çok önemli olan iki konu var. Birincisi bunların psikolojisi ve buradan yapılabilecek çıkarımlar, suçun engellenmesiyle alakalı bir şeyler düşünülebilir mi? İnsanların korunmasıyla alakalı bir şeyler düşünülebilir mi? Veya yetiştirme süreçleriyle alakalı. Çünkü burada insan hayatının bütününü kuşatan süreçlerle ilgili konuşacağız. Mesela çocukluk döneminde Ki travmaların atıyorum ileriki hayattaki etkileri. Bu önemli bir konu ve seri katiller üzerinden bunu çok bariz bir şekilde fark edilir örnekler üzerinden görebiliyoruz. Veya ne bileyim işte cezaların yeterli mi yetersiz mi olduğu gibi bir tartışmayı seri katillerin aldıkları cezalar üzerinden çok kolay bir şekilde değerlendirebiliriz. Çünkü alınabilecek en yüksek cezayı alması gereken insanların hayatlarını inceleyeceğiz. Veya işte insanın içindeki hakimiyet dürtüsünün, kontrol etme dürtüsünün önemi hakkında seri katiller hakkında konuşabiliriz. Yani şu an seriyi neden çektiğimi anlatıyorum işin aslı. Neden bu konuyla ilgilendiğimi anlatıyorum daha doğrusu. Pek çok konuyu aslında nesneleştirilmiş fakat insan olan seri katiller üzerinden anlayabiliriz. Ve şöyle bir durum var. Bu insanların yaptıkları şeyler şu an çoğunuz tahayyül edemiyorsunuz seri katil deyince ne olduğunu. Ben burada serinin içinde sürekli olay tasvirlerine girmeyeceğim. Yani şöyle yapmış, böyle şey yapmış. Biz burada polisiye bir şey yapmıyoruz. Lazım olduğunda aktaracağım. Ama ana gaye olayları tasvir etmek veya heyecanlı bir anlatım yapmak değil. Ana gaye şu. Ortak olan özellikler ve tasnifi. Yani bu insanlar hangi çeşit profillere ait? Mesela şunu tartışıyorsunuz. İnsanın iradesi var mıdır? İnsanın iradesi yoktur derken verebileceğiniz en büyük örnekler bu adamların hayatları. Yani en kötü hayatları yaşayanlar bunlar genelde çocukluk döneminde. Bu adamın iradesi var mı? Şimdi insanın iradesi yok diyen birinin öncelikle bunun iradesinin olmadığını göstermesi lazım. Bu önemli bir tartışma ve bu konuda çok kullanışlı mesela. Yani bu tartışmanın içinde çok kullanışlı. Yargılama süreçleri, cezalandırılma süreçleri ve benzeri bunların hepsi çok önemli. Hakeza bir kurbanla karşı karşıya kaldığında kurbana yaptırmak istediği şeyler, kurbana yapmak istediği şeyler ki bunlar oldukça farklılaşıyor profillere göre. Neden böyle çeşitleniyor? Hangi dürtü ortaya çıkıyor? Bakın o karşılaşma anında aslında insanın üzerindeki bütün sosyal bağlar kopuyor. Yani sizi şu an hayata bağlayan bir sosyal bağ örüntüsü var. Herhangi bir fiilinizde işte bir polisin ne olacağını, işte ne bileyim işte maaşınızın nasıl olacağını, işten atılıp atılmayacağınızı filan düşünüyorsunuz. Bunların tamamı sosyal bağlar. Ama dağlık bir arazide bir seri katille kurban baş başa kaldığında orada sosyal bir ortam yok demektir. İnsanın iç dürtülerini en net bir şekilde sosyal ortamdan kopuk bir şekilde görebileceğiniz bir nokta. Bu bağlamda önemli, yani incelenmesi çok önemli bir konu. Şaşırtıcı derecede az incelendiğini düşünüyorum. Yani üzerine polisiye anlatılar, işte canavar şeyleri ki bence insanlık tarihini de oldukça biçimlendirdiğini düşünüyorum bu konunun. Mesela ben bu konuyu araştırmadan önce çok anlamıyordum. Mesela vampir hikayeleri muhtemelen seri katillerden türemiştir. Yani toplumsal hafızaya da etki eden şeyler bunlar.
Bunları anlamakta zorlanıyordum. Bayağı bir şey açtı. Zihnimde fikir açtı. Şu anda halen istediğim düzeyde değil. Yani daha önce de söylediğim gibi 250 civarında profili tasnif etmeye çalışıyorum. <laughs> Eşim bu yaptığımın çok saçma olduğunu düşünüyor ama kendi kafamla tasnif etmeye çalışıyorum. Zeki olanlar, aptal olanlar, işte organize olanlar, dezorganize olanlar, cinsel dürtü ile olanlar ki çoğu böyle cinsel dürtüyle hiç alakası olmayanlar, çocukluğu kötü olanlar, iyi olanlar ve benzeri. Veya toplumda saygın olanlar olmayanlar gibi pek çok tasnif yapılabilir. Bu tasniflerden ortak bir şeyler düşünülebilir mi? Birliktelikler kurulabilir mi? Hakeza bu konu sadece seri katillerin profilleri üzerinde de kalacak bir konu değil. İşte kişilik bozuklukları üzerinden düşünülebilir. Yani çok farklı tipte kişilik bozukluklarıyla bu işleri yapanlar var. İşte antisosyal kişilik bozukluğu olanlar var. İşte şizoid bozuklukları olanlar var. Ne bileyim obsesif gibi duranlar var ki bu çok değinilmemiş mesela. <clears throat> Ben bazı profillerin bayağı obsesyondan adam öldürdüğünü falan düşünüyorum. Gibi gibi konuşulacak çok fazla konu var. Özellikle psikoloji bazalinde ve hukuk bazalinde. Faydalı bir şey olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi biz bu seriyi nasıl yapacağız? Sizin yazdıklarınıza birazdan en son bakacağım hepsine. Türkçedeki kaynakların bildiğim kadarıyla tamamı var bende. Bir kısmının şu an satışı yok. Bulmakta zorlanabilirsiniz. Kitapların içerikleri hakkında nispeten konuşacağım fakat şunu söyleyeyim. Seri katiller ile ilgili Türkçe kitapların tamamı bahsettiğim akademik veya akademik demeyeyim de entelektüel incelemeden uzak. Yani öykü, serüven, heyecan, korku falan. O bağlamda yazılmış eserler. Bunların içinde profil anlatanlar var. Ben bunları Word'de işte tek parça haline getiriyorum. Atıyorum bir Edmund Kemper profili oluşturuyorum. Bütün o kitaplardaki, makalelerdeki filan verileri toplayarak bu şekilde profiller oluşturuyorum. 250'ye yakın oluşturacağım. Ama bunlar yani sadece şöyle bakılacak mahiyet arz ediyor Türkçedekilerin çoğu. Yani baskıları bile zaten biraz daha şey satılsın diye. Şöyle şey baskılar. Yani bunları okumanıza gerek var mı? Konuyla ilgilenmiyorsanız felsefi ve psikolojik bağlamda bu Fikret Topallı'nın Seri Katiller diye 3 tane eseri zannediyorum toplamda 100 civarında profil vardır bu eserde. Yokmuş. Yani 40-50 tane profil var bunda. Bunlar var. Bunun dışında şöyle biraz daha şey, yani benim dikkat etmeye çalıştığım şey Türkçe eserlerde olay örgüsünü ne kadar anlatabiliyor. Yani zaten artık analiz beklemeyi bıraktım. Hani bir psikolojik analiz veya toplumsal analiz beklemeyi bıraktım ama en azından olay öyküsünü detaylı anlatması benim analiz etmem için faydalı. O açıdan bakıyorum kitaplara. Şöyle bir eser var. 150 tane Seri katilin hayatını anlatmış. Bu psikolojik yönlerine çok az değinmiş. Genelde hukuki süreçle alakalı çok kısa anlatılar ve bu kitapların hiçbirisi size mevzuyu tam anlamanızı sağlamayacak. Böyle bir kitap var. Anımsamıyorum bile okuyalı olmuş bayağı. İçeriğini anımsamıyorum yani. Bunun dışında şöyle kitaplar biraz daha benim işime yaradı. Mesela Charles Manson'la ilgili sadece bir eser 150 sayfaya yakın. Ted Bundy ile alakalı şöyle 250 sayfaya yakın bir eser var. Bunlar mesela iyi yani. Hani mesela Bundy ile alakalı böyle bir 250 sayfalık eser okuyunca benim için yeterli oluyor. Benim zaten profilde dikkat ettiğim belli başlı şeyler var. Şu şekilde Jeffrey Dahmer diye çok meşhur bir ABD'li katilin şeyi var. Arkadaşının yazdığı böyle çizgi romanımsı bir biyografi var. Şu eserde biraz daha olay detayı bulmak mümkün. 25 tane filan ele almış. Bunun dışında şöyle bir eser var. Bu çok dağınık bir eser. Yani böyle bayağı karikatürlü filan. Çok fazla bilgi yok içinde. Baskısı çok güzel sadece. Onun dışında iki eser var. Şu eseri ben beğendim. Türkçe yazılmış. Türk seri katilleri anlatıyor. Biyografiler nispeten detaylı. Hanımefendi bizim zamanımızda parmak izi falan gibi bir şey vardı sanki, televizyon programı. Orada da yayın yapan birisi anlattıklarını güzel anlatmış. Nispeten konuya da hakim. Yani ilginç bir şekilde gazeteci ama yazılanların bence en iyisi, en iyilerinden birisi bu. Yazı kalitesi olarak. Şunu söylüyorum, konuyu tekrar tekrar söylüyorum. Psikoloji ve felsefe açısından incelemeyecekseniz yani bunları okumanıza gerek yok. <clears throat> Çünkü biraz psikolojiniz de bozuluyor. Özellikle ilk karşılaştığınızda. Yani ben geçen 2 sene olmuştur herhalde ilk başlayalı. Bir şey oluşuyor insanda. Paranoya durumu da oluşuyor. Bunun dışında tabii bu konudaki en şey eserlerden birisi bu. Mindhunter. Bugün dizisi de çekiliyor. Yaklaşık kitabı çok yüksek yüzdeyle diziye aktarmışlar. Tabii kitap daha şey, yazının kalitesi düşük. Yani bilgi kalitesi yüksek Douglas'ın. Özellikle tahlil açısından çok kıymetli. Çok fazla vaka görmesi açısından çok kıymetli ama yazı kalitesi olarak yani adam yazar değil ve keşke birileri daha çok yardım etseymiş. Özellikle çalıştığı vakaları böyle akademik bir şekilde sunabilirmiş. Çok da faydalı olurmuş. Ama gene de şu ankiler içerisinde psikoloji özellikle baz en fazla eğilen kitap bu. Ve bu bir psikoloğa ait değil. Türkçe'de bunun dışında makaleler var. Ve neredeyse hani var denilemeyecek kadar azlar.
Ben okuduğum Türkçe makaleler içinde sadece bir tanesinden faydalandım. O da istatistikleri verdiği için. Derli toplu istatistik dökümü yaptığı için. Bunun dışında İngilizce makaleler var. Özellikle profiller hakkında İngilizce'de şeyler var. Görüşme kayıtları var video şeklinde. Onlar çok faydalı çünkü orada direkt katilin ağzından duyuyorsunuz olayı. Hani ne düşündüğünü, ne hissettiğini, neyin eksikliğini, özellikle de içgörüsü yüksek bir tipse, çoğunun içgörüsü düşük oluyor. Yani anlamıyor neden yaptığını. Hani bir şey yapmış, neden yaptığını anlamıyor. Aslında çoğu insan da hayatı böyle yaşıyor. <laughs> Bazı şeyler yapıyorsunuz. Mesela bir şeylere çok sinirleniyorsunuz ama neden sinirlendiğinizle ilgili düşünmüyorsunuz. Bu aslında içgörünüzün düşük olduğu anlamına geliyor. Yüksek olanlar var. Onların konuşmaları önemli. İşte özenti olanlar var. Mimiklerinden anlayabiliyorsunuz. Hani özenmiş ve kendini bir poza sokmuş, bir sürü adam öldürmüş falan. Yani daha ahmak, düşük IQ'lu profiller var. Onları da anlayabiliyorsunuz yani mimikleriyle konuştuğunuzda, mimiklerini gördüğünüzde. Özellikle o video kayıtları çok şey oluyor, faydalı oluyor. Bunun dışında ben bütün profilleri çok detaylı bir şekilde incelemiyorum. Yani 250'nin 250'sine çok detaylı incelemiyorum. Özellikle bazı profiller ilginizi çekiyor. Yani yaptıklarıyla bu niye böyle filan gibi bir 20-25 profil daha fazla özellik arz ediyor. Tekrara düşmeksizin onlar üzerinden onu bir prototip gibi alabiliyorsunuz. Onlar üzerine daha fazla eğilmeye çalışıyorum. Muhtemelen bir ay sonra filan da böyle bir seri çekmeye çalışacağız. Evet. Buraya kadar söyleyeceğiniz bir şey var mı? Türkiye'de seri katil olmadığı için yok. Türkiye'de seri katil var. Özellikle yani 10 civarında seri katil tanımına uyan katil var. 3-4 tane net bir şekilde hani profili olan filan katil var. Hani ABD'de olsa ilgi çekecek aslında katiller var Türkiye'de de. <laughs> Bunların bir kısmı dışarıda geziyor filan. <laughs> Yani var, Türkiye'de de var. Ha film kaynakları. Film kaynaklarının çoğu şöyle. Mindhunter nispeten faydalı. Yani mevzuyu bilen birileri tarafından çekildiği belli. Ufak tefek senaryo dokunuşları var kitaptan bağımsız. Onun dışında iyi Mindhunter. Diğer filmlere gelince çoğu size bir profil mantığı vermeyecektir. Aynen bu öykü gibi diyorum ya işte. Korku hikayesi gibi falan. Çoğu film öyle yani. Çoğu o özelliği haiz. Çok kült olan filmler dışında onları da kült film oldukları için izliyorsunuz. Gerisine çok da gerek yok. Bu konuyla alakalı değil. Yani benim söylediğim işte o psikolojik felsefik incelemeyle çok da bağlantılı değil filmlerin çoğu. Ama her bir profille ilgili çekilmiş filmler var.
Çocukken travma, yani Mindhunter'ın çok yapmacık olmasıyla alakalı değil, yüksek çocukluk travması miktarı yüksek. Bununla ilgili konuşacağız çok fazla. Yani çok uzun, yani videolar şöyle olacak. İşte filan katil hayatı yaptıkları falan gibi değil. Seri katillerin çocuklukları. Mesela bunun üzerinden ne konuşulabilir? Bunların ne kadarı çocukken işte problemli çocukluk yaşadı, ne kadar normal çocukluk yaşadı, ne kadarının hikayesi doğru, ne kadarının değil. Bu hikayeyle suç arasında bağıntı var mı? Bu bir video olacak mesela. İşte bir video kurbanla katilin karşı karşıya geldiği anda yapılan işlerin anlamı. Yani bununla ilgili ne düşünebiliriz? Sosyal hayatta bir şeye karşılık gelir mi? Mesela bununla Uganda'da insanların o sosyal şartlar bir anda ortadan kalktığında birbirlerine yaptıkları arasında bağlantı kurulabilir mi? Vietnam'da ABD askerinin yaptıklarıyla bağlantı kurulabilir mi? Bu bir davranış tipi midir yani sosyal ortam olmadığında filan. Bu bir video olacak mesela. Yakalanma süreçleriyle alakalı bir video olur muhtemelen. İşte yani bir veya birkaç video bunlar. Hani kafamdaki ana bölümlemeler böyle. Profilleri de buna göre tasnif ediyorum. İşte yargı süreçleri ve ceza süreçleri. Hani bu şekilde tasnif edeceğiz ve bütün profilleri bu tasnifin içinde ben size aktarmaya çalışacağım çoğunu. Bunun dışında bu konuyla alakalı aslında daha fazla yayın olması gereken şeyler var. Ve kişilik bozuklukları ile ilgili çok fazla kaynak var Allah'a şükür. Onları ayrı video çekeceğiz. Muhtemelen seriden önce belki kısaca işte antisosyal kişilik bozukluğu nedir, obsesif bozukluk nedir, şizoid bozukluk karakter nedir, narsist karakter nedir? Bunlarla ilgili kısa, yani böyle kısa değil de birer video çekerek, çünkü videolar içinde şöyle yapacağım mesela. Bu profil muhtemelen işte narsist ve işte antisosyal kişilik bozukluğu birleşmiş filan gibi böyle atıflar yapacağım videolar içinde. Onu anlayabilmeniz için kişilik bozuklukları ile ilgili konuşabiliriz. Bunun dışında kriminoloji ile ilgili kitaplar var. Bunları da tanıtırım yeri geldi, hani kriminoloji kitapları diye. Türkçe'de gene az, çok çok az kitap olarak. Makale olarak taramadım ama kitap olarak az. Bu seriye daha 1-1,5 ay var. Yani şu an sadece kaynakları şey yapıyorum. Biz genelde böyle yapıyoruz. Bunu daha önce de söyledim. Seri sayısı 3'e çıkmıyor. Psikoloji serisinin içindeki devam şeyi bu. Freud'la ilgili 2 veya 3 video daha çektikten sonra bu başlayacak ama bir 15 gün video çekmeyeceğim. Yani yayın bu ve muhtemelen yarın bir şey daha çekeceğim. Ondan sonra bir 15 gün off'um. Döndükten sonra 2-3 tane Freud çekip buna başlayacağız. İnşallah. <clears throat> Yani psikolojinin devamı bu. 2'den devam ediyoruz seride. Psikoloji, Antik Yunan devam ediyoruz. Mesela din ile seri katillik arasında bir korelasyon var. Mesela bu önemli bir husus. Atıyorum bu katillerin ne kadarı dindar, ne kadarı işte atıyorum başka bir dine inanıyor, ne kadarı ateist, ne kadarı işte satanist mesela. <laughs> Bununla ilgili konuşacağız. Hangi dindarlık tipleri veya bu çocuk bunların çocukluklarında anne baba profillerinde dindarlık miktarı filan gibi böyle konuşacağımız konular olacak. Bunların hepsi bu serinin içinde konuşulacak mevzulardan bir kısmı. <laughs> İlyada'da psikopatik. Ya psikopati ile ilgili biz bir video çektik kişilik bozukluğu bağlamında. O videoyu izleyin. Psikopati genelde bizde yanlış anlaşılıyor. İlyada'da varsa Diomedes. <laughs> Zodiac'tan da bahsedeceğiz. Tabii ki yargılanma süreçlerinde bu seri katillere hayran olan tipler var. Bunlarla ilgili konuşacağız. Konuyu en kapsamlı ve derinlemesine ele alan kitap. Yani maalesef konuyla ilgili kapsamlı ve derinlemesine bir şey yok. Hani şunu izlediğiniz zaman mevzunun çoğunu öğrenirsiniz. Hani en iyisi Mindhunter. Bir de şöyle, yani şundan dolayı söylemem. Bunu hani girip 3 ay çalışmanız gerekiyor. Muhtemelen psikolojinizi bozacaksınız. İlk başta paranoyak falan olacaksınız. Çok şaşırıyorsunuz çünkü insan denen şeyin yapabileceklerinin ne kadar sınırsız olduğunu anlıyorsunuz biraz. Yani mesela şöyle salakça bir geyik var ya işte, kimse durduk yere adam öldürmez. Mesela bu tam bir gerizekalı sözü yani, anladın mı? Bunu çalıştığınız zaman bu ne işe yarayacak diyorsunuz ya. Mesela böyle salakça cümle kurmazsınız yani. İnsan denen durduk yere bir şey, kimseyi öldürmesine. Salaklıktır yani bunu söylemek. Yani böyle saçma sapan işte basma kalıp şiddetle ilgili sözleri söylemezsiniz <laughs> mesela, anladınız mı? Ama psikolojiniz bozulur yani. O yüzden gerek yok yani. Bütün tamamını okumayacaksınız. Bir tanesini okumanızdan çok bir şey kalmayacak size. Bizim videoları izleseniz yeterli. Zaten muhtemelen Türkçedeki en iyi işte bizim yaptığımız olacak. Belki ileride kitaplaştırabilirim bu çalışmayı. <clears throat> Kriminoloji ile ilgili kitaplar şu an burada derli toplu değil. Tanıtırım inşallah. Onlar da genelde tek tip Türkçe şeyler. Yani şöyle önümde birkaç tane var da. Mesela işte ya şey dağınık. Şöyle onları ayrı çekeyim olur mu? Kişilik bozuklukları kriminoloji kitaplarını ayrı göstereyim. Cerrahlarda psikopati yüksek mi? Hiç yüksek. Yani cerrahlarda, siyasetçilerde ki psikopati oranı mahkumlardan yüksek. Yani işte psikopatinin ne olduğu yanlış biliniyor derken onu kastediyorum işte. Mesela bomba imha uzmanlarında çok yüksek psikopati oranı. Ona şeyden bakabilirsiniz. Bizim değil tabii. Kevin Dutton'ın olan, yani bu konuyu iyi çalışmış bir adam Kevin Dutton. Onun Olağan Psikopatlar diye bir kitabı var. Ben zamanında video çekmiştim. Ona bakabilirsiniz. Genelde şey değil. Yani ufak şey suçlar, hani güdüsü olan suçları çok fazla burada ele almıyorsunuz. Yani güdüsü ne? İşte hırsızlık yapmak için adam öldürmüş falan. Hani bunlar primer şey değil. Yani seri katillerdeki problem veya şey öldürmekten keyif alıyor olmaları çoğunlukla. Pişmanlık duymuyor olmaları. İlgilendiğiniz husus bu. Yani direkt öfkeyle işlenmiş cinayetler falan aslında burada daha ikincil şeyler. Yani genel tanımda şu: 3'ten fazla cinayet işlemiş, cinayetler arasında belli zaman aralıkları olan kişilere seri katil deniyor. Mesela bir adam bir anda işte 15 kişi öldürse buna seri katil demiyorsunuz. Belli zaman aralığı, o zaman aralığından sonra dürtü ve tekrar öldürme ve tekrar işte zaman aralığı falan gibi. Böyle profiller genelde daha ziyade ele alınıyor burada. Savaş, işte mesela savaşla bunun ilişkisini ayrı bir başlık olarak açacağım. Mesela bunların özellikle Vietnam Savaşı sonrasına denk gelmesi önemli. Bundan şey bahsediyor. Hoffer kesin inançlarda bahsediyor. Savaşa gitmiş olan asker geri döndüğünde savaştakinden daha büyük problem çıkarır diye. Çünkü savaş sosyal ortamın, sosyal bağlayıcılıkların ortadan kalktığı bir koşul. Orada Bir şeyler görmüş, bir şeyler yapmış insanlar döndüklerinde de çok rahat duramıyor çoğu zaman. Eğer orada problemli davrandıysa dönünce de problemli davranmaya eğilimli oluyor. Hakeza bunların bir kısmının babası Vietnam Savaşı'na gitmiş, bir kısmı kendi Vietnam Savaşı'na gitmiş filan profiller. O açıdan önemli savaşla ilişkisi bir başlık olarak ele alınacak o. Tabi bunun arka planda şeyler de var. Yani bağlanabilecek ideolojik temeller de var. Özellikle mesela psikopatide faydacılıkla ilgili böyle bir bağlantı kurmuştuk. Bu bağlantı daha ileri boyuta götürülebilir. İşte özellikle relativizm dediğimiz görecelilik, yani her şeyin doğruluğun göreceli olması burada tekrar konuşulabilir. Yani mesela çok böyle önden bir şeyler söyleyip şey yapmak istemem derlemeden notlarımı da. Atıyorum Richard Ramirez işte röportaj yaparken adam yaptıklarının yanlış olduğunu filan, yani röportajı yapan kişi yaptıklarının yanlış olduğunu filan söylüyor. Yani bir sürü kişi öldürmüş bir tip Richard Ramirez. Hem de kötü öldürmüş, yani normal öldürmemiş bir tip. Diyor senin görüşüne karşı benim görüşüm hepsi bu diyor. Yani sen diyorsun ki öldürme, ben de diyorum ki senin görüşüne karşı benim görüşüm hepsi bu. Şimdi bu ahlaki relativizm, ahlaki görecelilik anlamıyorlar ya insanlar. Anlatıyorsunuz mesela ahlak, felsefe filan boyutunda anlatınca anlamıyor adam. Hani böyle bir ahlak olmaz, bu bir ahlak tanımlaması değildir dediğinizde adam anlamıyor. Ama Richard Ramirez bunu söylediğinde biraz belki anlaşılabilir bir hale gelmiş olur. Çünkü adam 10'dan fazla kişiyi, 15'e yakın kişiyi öldürmüş. Ve sana şunu diyebiliyor, sen öldürmemelisin diyorsun. Diyor ki senin görüşüne karşı benim görüşüm, hepsi bu. Yani konuşulacak çok fazla konu var. Özellikle psikoloji, felsefe bağlamında konuşulacak çok konu var. Bence ezber bırakılan konuların çoğundan çok kıymetli buldum ben. Ramirez'in babası değil, eniştesi olması lazım. Vietnam Savaşı'na katılıyor, geliyor ve Vietnam Savaşı'nda yaptıklarını Ramirez'e anlatıyor. Polaroid fotoğraflar çekmiş orada. Vietnam'daki <clears throat> kadınlara, insanlara yaptığı işkencelerin resimlerini çekmiş ve bunu çocukken Ramirez'e göstermiş. Ondan sonra hayvanlara tecavüz edip öldürüyormuş filan. Bunu da çocukken öğreniyor Richard Ramirez. Aynısını ileride kendisi insanlara yapıyor. Falan filan. Yani konuşulacak çok mevzu var. Kitap muhtemelen bu ay sonuna kalmayacak. Daha erken çıkmasını umuyorum. Daha uzun, yani bu yayınlar şöyle olacak muhtemelen, çift sarmal gideceğiz. İşte ben anlatacağım çocuklukla ilgili bir yayın. Çocukluklarıyla alakalı, sonra sizin soracağınız sorularla ilgili bir yayın açacağım. Çünkü her zaman aklıma gelmiyor benim de bölümlendirmeler. Hazır bilgim tazeyken soruyla onları da sabitlemek istiyorum. O kadar <laughs> profil çalışmışken unutmak istemiyorum. Gerçi düzgün Word şey aldım, notu aldım. Evet kardeşler. Haydi selamünaleyküm. Kendinize iyi bakın.